Herkese merhabalar. Tekrardan Spor Monopoly videosu ile birlikte karşınızdayız. Bu oyunun ödülü Nusr-Et Et.
Oley.
Evet. Evet, normalde en çok Serhat sevinir diyordum ama Miray sevindi. Evet, oyuna başlamadan önce oyuncularımızı tanıyalım. Berke Asıl. Evet, Miray Şimşek. Dirseğim iyi dedi. Buğrahan güçlüyüm dedi. Serhat. Evet. Ben işime bakarım, yemeğimi yer giderim dedi. Evet. Bir şey demek ister misin Serhat?
Hocam iyi olan kazansın.
Evet.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Güzel.
Hocam yine her zaman gibi kazanacağız.
Evet, Miray özgüvenli bir şekilde zaten duruşundan da belli. Miray'ı çok sevmesem de. Evet. Kazanacağız hocam. Kazanacağız diyoruz. Evet. Hazırsak başlayalım. Geliyor. Evet. Tabii ki bu zara atan adaletsiz hakem Ufuk Karaüzümcü. Ona da selam söylüyorum kamera arkasından. Evet, şimdi iki takımı ayırdık. Ne yaparsa Buğra, Serhat iki katını yapacak. Miray ne yaparsa Berke iki katını yapacak. Büyükleri olarak iki Serhat ile Berke'yi alıyorum ve oyuna kim başlayacaksa onun için zar atımı yapıyoruz. Evet. 4 3. Oyuna Miray'la Berke başlayacak. Atıyor. 1. Hayda. Kötü başladı. Hop. Evet. 1 olduğu için sanırım tekrar zar at. Tekrar zar at dedik ve tekrardan zar atıyor. Hop. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Merak ediyorum. İlk orayı gösterelim. 45 saniyede 60 yumruk. Ceza sirke. Evet. Miray kendi üzerine düşen görevi tamamladı. Sıra Berke'de.
Haydi Berke abi. Haydi.
Yapacağım.
Yapacağım.
Kolları gitti şu anda.
Aferin. Aferin.
Şu an ağlayacak, ağlayacak.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Hocam.
Hadi abi, çok az kaldı hadi.
Son 10 saniye.
Git.
Kaç oldu? Son 5.
Bitti.
Bitti, yapamadılar.
Yaptım hocam.
Evet.
Bence de hocam.
Kaç oldu? 119 oldu.
Hocam bir tane atlamıştır belki.
120 olması lazım. Evet. Bence olmadı arkadaşlar.
Hocam
Bence de olmadı hocam.
Evet.
belki atladı. Başaramadık hocam. Isınıyoruz, daha yeni başlıyoruz.
Daha önce hiç sirke içtin mi?
İçmedim.
Salatada sirkeyi sever misin?
Sevmem.
Sirkenin yararlarını biliyor musun? Ciddi mi? Bir tane bir yararını söyle.
Hocam.
Evet.
Ama yararlı.
Ya hocam biliyorum ama babam abi de söylüyor.
Sirke için. Oo, baban bence. Babanın sen sözünü tutmuyorsun. Bu oyunda başına geldi. Doğru mu? Baban sirke iç dedim, içiyor musun?
İçmiyor.
Harun abiye buradan selam söylüyorum. Abi işte bu işler böyle. Senin dediğin zaman içmedi ama işte Allah'ın sopası yoktur biliyorsun. Hazır mısın? Ben içireceğim.
Hocam az olsun.
Ya az mı? Olur.
Hocam ne olur ya.
Biliyorsun seni çok sevmiyorum. Sevmeme sebebini de biliyorsun.
Hocam. Hocam. Güneş çarpıyor.
Sirke. İç. <laughs> Gel buraya gel.
Hocam.
<laughs> Tamam, su getirin. Evet. Harun abi merak etme, kızın artık sirke içiyor. Sağlıklı biri olacak. Berke, sirkenin bana bir tane yararını söyle.
Sindirim kolaylaştırıyor.
Evet, dışarıdan tüyoyu aldın, söyledin.
Hocam bence az oldu.
Hocam çok
Gel gel gel
Ben biraz daha içmesini
kötü.
gel gel. İç onu, iç.
istiyorum.
İç.
İç Berk abi, iç iç iç.
İç. Kafayı kaldır, kafayı kaldır, kaldır. Ha, gel.
Hocam az oldu.
<laughs> Yeterli, bence yeterli. Hiç oynadın mı tavla falan?
Tamam, pek oynamadım.
Zar attın mı hiç?
Bir iki tane.
Bir iki tane. Şimdi üçüncüyü <laughs> atıyor hayatı boyunca. Evet.
Allahu Ekber. Ne olursa.
O 6 tane.
Altı.
Dur gel. 6'dayız. Ver Hasan. Hop, hoş geldin Hasan. <laughs> Evet.
Niye bizi götürdün?
Ne hocam?
Söylemeyeceğim. Evet.
Ne?
<laughs>
Hocam çok iyi.
Rozet atacağız.
Haydi.
Biraz önemli.
Hocam şöyle Evet.
Ben sadece
Evet. Bence bu pastanın surata vurumunu <laughs> kaçma yapmıyorsunuz.
Tabii hocam yapalım. Gel.
Günaydın.
Durun durun açın. Yani onu bana vurmayacaksınız herhalde.
Ben de surata vuruyorum hocam.
Yavaş, bana bakın, burnunu kırmayacaksınız. Vurun şöyle düzgünce.
Yok hocam.
Hazır. Hazır. Bir. Tamam tamam, gel gel gel.
Ya oğlum nasıl bir şansınız var sizin?
Tadı çok güzel.
Bilmiyoruz hocam. Evet, tadı güzel ama.
Şurada çilek kaldı.
İntikamının çok pis olacak hocam. İntikam çok pis olacak.
O iyi geliyor.
Ya böyle bir şey olamaz ama ya.
Allah belanı.
Neyse kıyafete gelmedi o kıyafet.
Geldi.
Ya kâr da edemedik ya.
Su az bir şey elime alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Uğur abi de bunun üstüne boya dökülecek.
<laughs>
Komando. Hadi.
Bir de yüzüne atar.
Bir.
Allah'ın sopası yok hocam.
Allah.
Evet, bir. Ceza su balonu.
Kolay.
O güzel.
Sen abi.
Hocam güzel ceza atacaksın.
Güzel
60 saniyede Miray 50 ip atlayacak. Tabii ki de Berke 100 ip atlayacak. Bu tarafa doğru dön istiyorsan. Evet, hazır.
4.
80.
Süre kaç? 40.
4. Bas hadi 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 bas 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 bas. Hadi bak Nusret'e yenileceğiz orada et yiyeceğiz hadi hadi.
Kaç oldu?
Kaç oldu?
Son 10 saniye.
4 tane hadi.
Hop.
Oldu.
Evet, başardılar.
Çak.
Ya.
Burak gel buraya, intikam.
Abi bismillah ne olur ne olmaz.
Hocam bize hep sirke geldi.
Berke ile Miray cezaya kalmadılar. Ceza olsalardı bence Serhat'la Buğra iyi bir intikamlarını alacaklardı. Gördüğünüz gibi pastanın su balonuydu. Şimdi Serhat ve Buğra da daha yeni Buğra attı. Şimdi Serhat. Hop.
Ne atarsın şimdi?
5.
5.
Ya.
Güzel bir ceza.
Hocam ceza gelsin.
Oo.
Ne geldi?
Size geçiyor yine. Eğer Serhat'la Buğra'ya bir ceza geldi vakit direkt karşı tarafa da devredebilecekler.
Allah'ın sopası yok. Allah'ın sopası yok.
Allah'ın kafası yok Allah'ın.
Üç yazıyor.
Üç kere geri git.
O ne? O ne?
Hocam Burak'a gibi değil mi?
O ne?
Bunu bence Serhat açsın. Evet. Geliyor. Evet, umduğum gibi pastalar.
Hocam onu rica edebilirim. Ben onu rica edebilir miyim?
Sen kime vuracaksın?
Berke için.
Durun bekleyin. Üzerim çok battı arkadaşlar.
Hocam siz geri gidin hocam.
Annem kızacak. Evet. <laughs>
Annem kızıyor.
Daha değmedi ama.
Hazır. Hazır. 1 2 2 2 go!
Vallahi yok ettim.
Tamam.
Aha burnuma girdi.
İntikam çok. Tadı güzel değil mi ama?
Güzel.
Güveniyor musun?
Evet, şans yaver gitmeye başladı bence. Değil mi Buğra? Kötü başladılar.
<laughs>
Yol var. Evet. Oh.
Buğra sen nasıl bir kralsın? Sen nasıl bir kralsın?
Dünyanın önemli değil şu anda.
Evet, geç 11'de.
11'den sayı aldılar.
1 2 3 4 5 6.
12, 13, 14, 15.
Hocam acı oldu hocam.
30 saniye 15 yüksek diz.
Sen 30 tane yapıyorsun.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Oo sağda değil mi?
Hocam bizim cezai devlet gibi seçeneğimiz var.
Evet.
Evet.
Ceza
Yapmayabiliriz.
Hocam ceza ne?
Tamam.
Yetişmez belki.
Evet.
Ama birazdan da şey de gelebilir.
Yetişmez.
Tekrar başa dön.
Ya.
Yetişmez belki.
Evet. Serhat tabi burada zekasını gösterdi.
Yetişmez.
Ceza yapsalar da yapmasalar da
Belki.
<laughs> sırt yani cezayı çekecekler. İsterse yaparlar, istemezse yapmazlar. Tüyo vereyim. Yapmazlarsa zaten cezayı çekecekler belli. Evet. Başla.
Burak hiç gerek yok. Yorma kendini, daha çok iyi var.
Evet, bence
Bakalım.
5.
5.
Dönüyoruz.
gel. 1, 2, 3, 4, 5.
11'de siz 11 at. 11 bizde.
Tane gelmiş mi?
11 de bismillah.
Cezayı başkasına devretme.
Ne? Aa, ceza.
Acaba.
Allah kahretsin.
Hayır. Ödül yerine ceza çektik.
Berke nasıl hırs yaptıysa bunu aklında tutmuş.
Hocam fark ederse kahrolayım.
Hocam ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5, 6. Bir tane kaldı.
Başa dön çıkarsa kendimi keserim.
Hocam başa dön çıksın. Ne olur başa dön
Çıkmasın başka.
Gelecek şimdi.
çıksın.
Çıkmaz ya. Her şeye razıyım hocam ben.
Tamam çıkmadı.
Oley!
La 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 la.
Sırtımda bile taşırım ben sizi.
Olmaz ya.
30 saniyede 15 lunge.
Lan.
Acı biber.
Lunge.
Acı biber.
Lan.
30 saniyede 30 saç. Yaparım ben.
Hocam.
Komando dansı değil mi?
Öyle ha, tamam 30 saniye 15. Ya ben acı verdi hiç sevmem ya.
Evet. Diz kapak yere değecek. Lunge'da hazır. Başla. 1, 2, havaya kalk. 3, saymam. 4, havaya kalk. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Saymıyorum. Yapamayacağım.
Değmedi. 10, 11,
Yapmayacağım.
Değmedi.
12, 13,
Buğra canın sağ olsun.
Yapmayacağım yani.
14, 10, 15. Tamam.
30 saniyede 30 saniye değil mi hocam?
Neyse ya. Yapamasan da acı biberi bir şey olmaz ya.
Kap. <laughs> Hepsini yerim onu şu an.
Hop.
Olur.
1, 2,
2 3
<laughs> Hocam biraz yamuluyorum.
2, 2, ayak
3.
Hadi değmedi.
değecek. 3, 4,
Bence bırakalım bizi.
Hocam biraz fizik.
5, 6,
<laughs>
Yaparsın ya.
7, 8,
İmkansız.
Bence
Zorlama.
9,
15.
ya acı biberden ne
saniye oldu oldu.
Kaç hocam?
olacak ya?
9, devam.
Saniye 20 oldu.
10.
Zorlama, imkansız.
Yapma, imkansız ya.
İmkansız.
Hocam bence
Yapma yapma,
Yerler bizden.
bırakalım yorum ya.
yapamayacaksın ya.
Hocam ben pes ediyorum.
Yormayın abi.
Pes ettikleri için 2 ceza veriyorum. Öyle bir şey yok.
Biri başa dönme. Biri başa dönme.
Hocam ne olur başa dönme.
Hocam.
3 kare geri.
Lütfen.
Evet.
Ne?
3 kare geri.
Başa dönme. Başa.
3 kare geri.
Ya hocam ya.
Pes ettiğin için.
Ya niye pes ediyorum ya? Hocam arada suspek var mı? Yok.
Hocam çok kötü.
Acı içersen çok daha kötü olur.
Çok acı kokuyor.
Hadi Serhat.
Hadi.
Daha yemedi. Hiç geri çekilmiyor.
Hocam ne yaptınız? Ne olacak Nusret var sonunda ya.
Hocam döküldü.
Hayır hayır dökülmedi hocam. E ben de içerim verin.
Abi ağzına ilk önce bir ağzını çalkala.
3 kare geri gidecekler hocam.
Buraya torpil. Buraya torpil.
Boğaz.
Torpil mi yapalım?
Hayır hocam, hayır hayır.
Takım kapta takım mı?
Yarısı kadar zaten.
He?
Buraya torpil.
Yerin yarısı kadar.
Hayır.
Serhat'a olmaz ama buraya torpil.
O zaman yine de geri 3 kare gidecek.
Ya 3 kare verdik buna. Evet gel buraya kıyamayacağım.
Yeter yeter hocam, çok oldu. <laughs>
Hadi.
Helal işte ya.
Al. Tükür tükür.
Yeter tükür.
Bekle, kayıttayız o.
Bir atmadan.
Hocam şansımız yaver gitti.
Başa dön.
Başa dön ne olur, başa dön, başa dön.
Başa dön olmasın.
Ne?
Hocam ben...
30 saniye 20 squat.
Allah'ım.
Ceza ne?
Hocam ben yaparım ya.
Tarçın.
Hocam ben 40 tane mi yapacağım?
Tarçın mı?
Tarçın, tarçın, tarçın.
Tarçın. Tarçın.
Tanrım.
Yaparlar ise
Bir daha.
Bir dahaki cezayı devrederiz.
bir dahaki cezayı devretsinler bence. Bence tarçından bir şey olmaz. Tarçın basit. Evet, hazır.
Miray hadi.
Bekle. Başla. 20. Evet, Miray'ın zaten performansı hakikaten hepsini yaptı.
Hayır ben hiçbirini atamadım.
Güzel.
Hocam bir daha mı atacağız?
Zar nerede?
Evet, hayır. Bir daha atma yok.
Hocam biz kaçtayız?
Cezayı devredebiliriz. Bir dahakine devredebiliriz.
18'deyiz sanırım.
17.
17'deydi saat.
17. Hocam kim atacaktı? En son kim attı?
En son kim attı?
En son kim attı?
Hayır, ben attığıma göre Buğra
Kim attı en son?
Hayır.
atacak hocam.
Miray attı, sen atıyorsun.
Ben mi?
Bura Allah'ın peygamberin aşkına altı denk getir.
Yani sen attın ya.
Bir gelecek.
Bir daha söyle.
Elimde olan bir şey değil ki.
Hayır, bir daha söyle.
Allah'ın peygamberin aşkına altı denk getir.
1, 2 veya 3 gelecek.
Ben aynen.
Fazlası değil. 1, 2, 3 arası.
Aynen.
Bak 5.
Ne dedim?
Ya!
Ne dedim ben, ne dedim?
Ne dedi?
1, 2, 3.
Boya.
Hayır böyle demeyin.
Evet, görmüşler sanırım.
Boya.
Hayır.
O boya.
Tokat Abdül Hoca'da tokat.
Oh bir hocam.
Kaç?
Bu tokat hakkımı size devredebilirim.
Olur hocam.
Hayır hayır hocam.
Hocam belki devretmeyin, burada cinayet çıkartır. <laughs>
Hocam olur yani.
Evet, 30 saniyede 15 şınav. Hop.
Yapamayacağız. Yapamayacağız. Hiçbir zaman yapamayacağız.
Hadi oradan 2.
Biz kazanacağız. O Nusret etlerini biz yiyeceğiz.
5, 6, 7.
Hocam Miray'ı tutuyoruz.
Yapamayacağız.
Hocam
Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yaparsın.
Yaparsın canım, hadi hadi.
12 tam yanındasın. 13 tam yaparsın. 14 tam yanındasın. 15, 16, 17, 18, 19, 20 kalmadı.
Büyük yapacaklar çekmiyor.
20 son 10, 9.
8.
8.
Yapamayacaksın, yapamayacaksın, yapamayacaksın.
7.
Hiçbir zaman yapamayacaksın.
Ya bak.
Ufuk abi.
Hayır, gel. Biri gitti, gel.
Hadi Miray.
Hocam yapmaya gerek yok, zaten gitti.
Gel, gel boy ayak ettiniz.
Boy.
Zaten gitti. Ya hocam yapmayın ama.
Hocam hadi yapın ya.
Korkuyorum.
Burak! Korkmayacaksın.
1. 2.
Korkacağız.
Hocam.
Hocam korkmayacaksın diyor buraya.
Hocam fake atmadan direkt vurun ya.
Niye ya?
Hadi.
1. Ya kıyamıyorum.
Hocam yapın ya.
Tamam, bu yeter.
Hay.
2 tane vurun.
İki tane vurdu.
<laughs> Tamamdır, hadi bakalım.
Başa dönüyoruz. 3. 60 saniyede 40 tekme, vücuda salça.
Tamam.
Vücuda salça.
Evet.
Son 10 saniye. 5 saniye.
Cezayı devretmenin de şeyleri vardı.
Havaya doğru fırlatacağım hadi.
Fırlatacaksın havaya.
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 Hoppa.
Yes!
Be.
4 gelmedi ya, tamam ben şu.
Size mi göstereyim kameraya mı?
Bize hocam.
Hocam bize gösterin.
Size hocam. Hep kameraya.
Atom ne?
Acı ben olmaz.
Atom mu?
Ay.
Atom ne oldu?
O ne ya? Aferin.
Aa!
Aferin.
Cezayı devretme abi.
Ah.
Ceza.
İyi üç gel. Aynısı mı?
Yine bakalım.
Yaparım.
Ve atom var.
Biz 19'dayız değil mi?
Neyse şimdi atom devrederim size. Bacaklarım koptu.
Hocam ayaklar topla durması gerekmiyor mu?
Dayanamıyorum.
Berke abi mi?
Kendini yere.
Ya Berke abi yapma Berke.
Bacağım acıyor.
Ya 3 atma. 3 atma.
Havaya at havaya. 3. 6.
Yapamıyorum.
Ben
Evet.
Kolaydı.
hissettirdim ben ne yapayım?
Evet. Kolaydı. Nusret'i kazanan takım belli oldu. Serhat ve Buğra. Evet, alkışlayalım. Alkışlayalım bence.
Hocam son bir sözü söyleyebilir miyim? Ben Çeviker'in bir sözü vardır. Yıkıldım ama ayakta da değilim. <laughs> Hocam yanlış oldu. Ben yıkılmadım ama ayakta.
Çok eğlendim. İnşallah arkadaşlarım da eğlenmiştir. Neyse. İyi olan kazandı. Ne yapalım?
İyi olan kazandı. Bir ayrı sen de bir şey söyle.
Adamım benim.
Ya başaramadık. Diğer videolarda başarırız.
Güzel bir videoydu. Sağlık olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Daha önce de söyledim, her videomda dedim. Öğrencilerimle bu şekilde etkinlik yapmak hoşuma gidiyor. Onlarla daha yakınlaşıyoruz. Ne diyorduk her zaman video kapanışında?
Abone olup like
Videoyu
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet.
Yorum da yapın.
Yorum da yapın.
diyorum.
Tamam.